Herkese yeniden merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu seferki videoda da bir önceki videoda bahsettiğim gibi Lviv anılarından bahsedeceğiz. Lviv benim Ukrayna'da en sevdiğim şehir. Gittikten sonra böyle oraya aşık oldum. Her şey çok güzeldi. Her yer Arnavut karlı taşlar. Çok eski, böyle yüz yıl geriye gitmiş gibiydim. Avrupa'ya sanırım yaklaştıkça, Ukrayna'nın en batısında olan bir yer. Avrupa'ya yaklaştıkça Avrupa'nın o kalıcı mimari kültürü de gelişmeye başlamış ya da o yerleşmeye başlamış. Çok farklı bir havası var Lviv'in. Kiev ve Rivne'den yani çok çok farklıydı. Kiev bana çok daha böyle soğuk, çok da böyle sıcak gelmemişken Lviv sıcacık gelmişti. O gün Rivne'den yola çıktık trenle biz Lviv'e vardık. Hüseyin diye bir arkadaşım var. O arkadaşımın kuzeni orada okuyormuş. Onun evinde kalacağım. Ben onlara gittim. Sercan'la Ali de kendilerine yeni bir yer bulmaya gittiler. Daha sonra işte onunla sohbet muhabbet falan ettik. Akşam yemeği için buluşmak üzere Sercan'la anlaştık. Akşam yemeği için buluşacaktık. Tabii Sercan'la birazcık geç kalınca ben kendim yeme içme işini hallettim. Daha sonra arkadaşım bana önerisi şuydu. Yılbaşı gecesi Opera Meydanı'nın orada olun. Opera Meydanı diye bir yer var. Lviv'de gelenektir burası. Oranın önünde herkes toplanır ve geri sayım yapılır. Ve sonra orada herkes şampanyalarını patlatırlar ve yeni yılı kutlamaya orada başlar. Orada kermesler kuruluyor böyle. Yerel yemekler, bir sürü şeyler yapılıyor. Böyle eğlenceler, müzikler falan, karışık bir yer. Dedi ki oraya git. Tamam dedim, işte oraya gittik. En son işte Sercanlar da geldi. Tabii ben onlara demiştim ki bu gece ben yılbaşına tek başıma gideceğim. Haberiniz olsun. O gece doğum günümü öyle tek başıma kutladım. Daha sonra tam böyle şampanya esnası geldi. Ben bir tane yedi liraya şampanya almıştım o gece. Çok güzel. Eski bir bina. Eski bir binanın üstüne böyle ışıkla yansıtılmış gösteriler vardı. Yerel bir konser grubu Ukrayna müzikleri yapıyorlardı. Onları dinledik epey. Daha sonra otuzdan geriye sayım başladıkça o güne kadar yaptıklarım ya da bugüne kadar izledikleriniz geldi aklıma. Ben bugüne kadar neler yaptım, nerelerden geçtim, nelerle işte mücadele ettim diye düşünürken otuz, yirmi dokuz, yirmi sekize geri saymaya başlamıştı. Yaptığım fedakarlıklar, vazgeçtiğim şeyler, başıma gelen iyi şeyler, kötü şeyler, yapmak istediğim her şey gözümün önünden geçti. Ve en son doğum günü kutlarken, yeni bir yıla girerken o şampanyayı çalkaladım. Hayatımdaki en güzel şampanya patlatışı o gündü. Patlattım şampanyayı, bak köpük köpük her yer. Çok güzeldi ve sanki bütün her şeyi geride bırakmışım ve yeni başlıyormuşum gibi hissettim o gün gerçekten. Hiçbir yılbaşı bana onu hissettirmemiş. Sadece doğum günümü kutlayıp geçiyordum aslında o günlerde. Ama ilk defa o gün yeni bir şeyin başlangıcı olduğunu hissetmiştim. Hislerimde de yanılmadım tabii daha sonra. Lviv'de o gece çok güzel geçti. Biz tabii o akşam eğlendik birazcık şeyde Ali ile ve Sercan'la birlikte. Gece üç gibi dört gibi falan eve döndüm ben.
Sercanlar da otellerine döndüler. Evde kaldım ben gece. Sabah öğlene doğru artık uyanmıştım ve çok güzeldi. bir Ocak inanılmaz güzeldi. Bir önceki gün böyle hafif yağmur çiseldiği olmuştu, böyle kapalıydı birazcık hava ama ertesi sabah günlük güneşlikti. Böyle gerçekten yeni bir başlangıç. Hani böyle aksiyon filmlerinde olur ya, savaşlar mavaşlar falan olur. Sonra her şey biter ve o gün güneş açar.
Evet, Lviv'deyiz. Bugün hava çok güzel. Bugün bir Ocak, yılbaşının ertesi. Bu şehir tarih kokuyor. İnanılmaz mimari, bütün sokaklar. Otobüsler, böyle otobüs de var da çoğu e, eski kanun gibi otobüsler var. İnanılmaz güzel buralar. Çok beğendim. Yani tarih seven bir insansanız eğer buraya bayılacaksınız. Herkes kurallara acayip uyuyor. Mesela yerlerde çöp göremezsiniz. Herkes sigarasını şu gibi yerlerde içiyor mesela, bekliyorlar. Daha sonra atıp öyle devam ediyorlar. Böyle elinde sigara gezen pek bir insan bulamazsınız. Burada tramvay ve otobüs ve benzeri şeyleri genelde kadın sürücüler kullanıyor. Şoförlerin hepsi kadın, makinistler kadın. Yani öyle kadın nüfusunun fazlalığıyla alakalı bir şeyler duydum ama yani çok da öyle bir abartı bir durum yok. Yine eşit aşağı yukarı sayı.
Atlar matlar falan var. Böyle herkes birbirine gülümsüyor. Çoğu insan böyle akşamdan kalmış ama yine de mutluydu herkes. O gün Deniz Kebap diye bir yer keşfetmişler aslında. Bir önceki akşam ben ayrıydım için Sercanlardan. Sercanlar ayrı bir yerde gitmiş ve bir tane dönerci keşfetmişler. Oraya söylediler. Ben de gittim oraya buldum. Kahvaltıda döner yedim. Ve üstüne abi çay ikram etti. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. İnsan çayı özler mi? Cam bardakta çay ister misin dedi adam. Benim gözlerim doldu böyle. Ağladım ağlayacağım yani. Daha o kadar da olmadı sonuçta evden uzaklaşalı yedi gün. Ben bir de altı yedi ay tura falan çıkacağım diyorum. Kafayı yiyeceğim kesin. Ara bir çay getirdi. Ben çay içmeye falan başladım. Böyle çok güzeldi. Daha sonra Sercanlar geldi. Onlar da yedi. Ben bir çay daha falan içtim onlar yerken. Ardından gezmeye başladık. İşte Old Town denen eski şehir bölgesi var. Oraları gezdik. Kiliselerdi, müzelerdi, işte eczacılık müzesiydi. Birçok müzeye gittik. O gün de yiyecek içecek yerlerine falan tabii ki de takıldık, bayağı bir gezdik. Akşam da böyle herkesin çok sevdiği bir yer var. Oraya gittik. Mazo Cafe denen bir yer. Burada çok ilginç bir adet var. Gerçekten çok ilginç bir adet var. İnsanlar içeri giriyor ve burada herkes birbirini kırbaçlıyor. Daha doğrusu garsonlar var. Kadınlar, kadın böyle egemenliğinde bir yer ve erkekler sürekli kırbaçlanıyorlar. Girmek için önce sıra falan bekliyorsun. Kapıda da bir tane böyle kukla var. O kuklanın cebine herkes elini falan sokuyor.
Siz de oraya giderseniz o kuklanın cebine elinize soktuğunuz zaman anlarsınız içinde ne var. <laughs> Daha sonra bizi içeri aldılar. Üç kişi. Geçtik arka tarafta bir yere. İki dakika geçmedi tam karşımıza şeye başladı. Bir eziyet, özel eziyet. Burada şöyle bir şey var. Özel bir eziyet isteyebiliyorsun. Normalde herkes tabii ki de kırbaçlanıyor ama böyle insanın kendine yaptırdığı böyle arkadaşlık grupları falan geliyor. Gaza getiriyorlar birine. E, mum dökme falan var. Şimdi onunla alakalı video izleyeceğiz. Umarım kalbiniz dayanır. Ben acı çekmiştim ta önümde yapılırken. Şansımıza tam önümüzde olan kameraya koydum. Ve şimdi o videoyu izleyelim.
Three.
İnsanlar kendilerine neden böyle bir eziyet yapar? Tabii ki de böyle anlamış değilim ama tabii ki de eğlencesi de mutlaka vardır. Baya böyle alkış kıyamet falan kopmuştu sonrasında. Onun dışında bir mevzusu olan bir kafe değildi. O yüzden de biz çıktık tabii daha sonra oradan gezdik mezdik böyle. Likörcüler falan vardı, onlara gittik. O akşam çok güzel geçti. Tabii ki de yine yorulduk. Ertesi gün de son günümüzdü. O güne yorulacağız diye çok fazla geç vakitte kalmadık. Biz o gün gittik yatmaya, böyle on iki gibi falan yatmaya gittik. Ertesi sabah tekrardan buluştuk. Biz tabii kahvaltıda döner yiyoruz. Öğlende döner yiyoruz. Akşam yemeğinde döner yiyoruz. Çünkü döneri bulmuşuz. Çok güzeldi. Gerçekten daha güzel yapıyordu. Tunceli'li bir abiydi. Yine böyle kahvaltımızı falan yaptık. En son o, o akşam ayrılacağız artık. Yani son gün ben o akşam trene bineceğim. Lviv'den Odessa'ya gideceğim. Odessa'da da bir gün kalıp daha sonra Kiev'e gideceğim ve Kiev'den de uçuşum var. O gün biz tekrar gezmeye başladık. Artık böyle yağmur yağmaya başlamıştı tekrardan. Yağmurlu da olsa gün çok güzel geçmişti. O gün gitmediğim sokaklarına falan gittik Lviv'in. Daha çok yeni gezmek istiyorduk. Karpat Dağları'na falan gitmek istiyorduk ama gidemedik. Sadece böyle savaş müzesi ve benzeri birçok yere gittik. Girişinde de böyle şey söylüyorsun. Slogan var. Yaşasın Ukrayna gibisinden bir tane şey söylüyorsun. Adını hatırlamıyorum şu an nasıl söylendiğini. Onu söyleyip falan girebildiğim bir müzeydi. Gezdik bayağı. Lviv çok hoştu ama orada unutamadığım en güzel yer tabii ki de çikolatacıydı. Lviv Handmade Chocolate diye bir yer var. Burada el yapımı çikolatalar yapıyorlar.
Ama onu yerken ölürsünüz yani. O kadar güzel bir şey olamaz ya. Böyle her yerden çikolatalar falan geçiyor böyle girdiğiniz zaman. Üst kata çıkıyorsunuz. İkinci ve üçüncü kat satış yeri, son katta restoran. Orada da işte böyle sıcak çikolata ikram ediyor. Sıcak çikolata dediğim bizim gibi sütle karıştırılmış çikolata tozu falan değil ha. Bildiğin çikolatayı eritip getiriyorlar böyle küçük fincanla. Onu içiyorsunuz. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Daha sonra biz Lvivska Kafe'ye gittik. Orası da benim en sevdiğim yerlerden biri oldu. Orada böyle bakıyorum işte menüye. Çok güzel bir atmosfer var. Böyle demirli memirli falan yapmışlar. Önce girişte kahve bölümü var. Böyle kahve yapılan yerler. Daha sonra hediyelik eşya bölümü. Ardından da bir kafe var. Çok güzel gerçekten. Ben dedim ki menüye baktım. En güzel kahve acaba hangi, en pahalı hangisi diye baktım. Tabii direkt Türk mantığı. En pahalısı Rainy Day Coffee diye bir şey. Yağmurlu gün kahvesi. Ama çok güzel bir şey olduğu belli yani. O da en pahalısı on üç lira falan Türk parasıyla. Artık benim son iki üç günüm kaldığı için cebimdeki parayı da fazla tutmuşum herhalde. Harcayamamışım pek. En son dedim ki ben bunu içeyim. Söyledim. Kahve geldi.
Lviv yağmurlu gün kahvesi içiyoruz. Rainy Day Coffee seksen iki grivna bu. En pahalı buymuş. Bunu verdiler. <laughs> Bakalım güzel mi?
Mükemmeldi. Yani şu an böyle gidip tekrar içmek için böyle ne kadar para gerekiyorsa aslında veresin geliyor. O kadar güzel bir kahveydi. Orada ise bir de madenci kahvesiyle ünlü. Böyle alevli malevli falan getiriyorlar. Çok güzel kahveler var orada. Giderseniz Lviv'e, Lvivska Kafe mutlaka unutmayın. Zaten köşede bir yer. Kesin görürsünüz zaten. Böyle gireni çıkanı çok fazla bir yer. Ve hediyelik eşyalar da çok güzel. Kesin oradan alın. Ardından bizim tabii ki de ayrılık vakti geldi. Sercan ve Ali ile o kadar güzel günler geçirdikten sonra vedalaştık, ayrıldık. Tabii son bir fotoğrafımızı da çekildik. Daha sonra ben Odessa'ya doğru yola çıktım. Odessa'da da benim neyin beklediğini bilmiyordum. O gün aslında şöyleydi. Ben tabii araya Rivne'yi soktuğum için Odessa'daki sürem değişmek zorunda kaldı. Odessa'da da bir gece falan kalacaktım. Daha doğrusu bir gece de bile kalmayacaktım. Gideceğim. Sabahın köründe oraya varacağım. Böyle dört beş gibi. Daha sonra bütün gün orayı gezeceğim. Gece de on gibi falan, on buçuk gibi bir trenim var. Oradan da Kiev'e gideceğim. Bir gün Kiev'de dinlenip işte hediyelik mediyelik bir şeyler alıp Kiev'den de dönecektim. Yanlış bir planlama yapmıştım. Gideceğim uçak bileti Kiev'eydi ama dönüş biletimi de Kiev'den aldım. Böyle bir tur planlayıp dönüşümü Odessa'dan almadığım için böyle birazcık kendimi salak hissetmiştim. O yüzden bir daha böyle bilet falan alacak olursam bu tip böyle kısa süreli, yani on on beş günlük gezilerde gidiş dönüş biletlerini aynı yerden almayacağım. Bu nasıl bir saçmalık oldu benim için bilmiyorum ama öyle bir şey yapmışım. Sanırım biletin ücretiyle de alakalı olabilir. O gün trene bindim, kitabımı okuya okuya Odessa'ya gittim. Benim için Lviv çok güzeldi. Çok güzel anılarla kaldı. Benim için Ukrayna artık neredeyse Lviv'den ibaret. Orayı hiç unutamıyorum. Umarım tekrar bir gün gitmek fırsatı olur. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Megabaytlarınız boşa gitmemiştir. Bir sonraki videoda Odessa'daki gezimi, Odessa'dan da Kiev'e gidişimle ve dönüşümden bahsedeceğim. O videoda görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.